Kazanamayacağı seçime girer mi Erdoğan?
Bu sefer mecbur, eli mecbur. Ha işin kötü tarafı ne biliyor musun? Artık millet uyandı. Mesela şöyle söyleyeyim. Açık ben bak şimdi dürüstlüğe her zaman fayda var. Şimdiye kadar elini açıp ona dua eden büyük bir kitle vardı. O dualar hep beddua döndü hemşerim. Neden biliyor musun? Şu güzel milleti yerle bir ettiler. Ya bir pazara giden var mı acaba? Bir eskiden elli lira yüz lirayla fileleri dolduran adam şu anda elli lirayla otobüste gidemiyor ya.
Bak şimdi bu videoyu izleyenler şöyle arkana dönüp baktığında bak ne kadar kalabalık. Millet çarşıdan geliyor diyecek. Bak bak sen de sen de bak.
Şu, şu kalabalık nedir biliyor musunuz?
Ha, nedir abi?
Nedir biliyor musunuz? Çoğu şehir dışından gelenler, Ulu Cami ve o çarşıları merak edenler.
Evet. Kuru kalabalık.
Aynen. Ha, onun esası nedir biliyor musun? Koyacaksın oraya kameraları, kim ne kadar alışveriş yapıyor bir görsün. Bir görsün ya. Hatta hatta şu var.